Hem sen tarihçisin, bu anlamda tarih.
Ne olarak soruyorsun anlamadım aslında.
Yani şimdi Türkiye yıllardır NATO'da değil mi?
Evet.
Ne faydasını gördü?
Hiçbir faydasını görmedi. Şimdi Amerika'da çıkarı olan diyen adam 3 soru soracaksın. 1. Amerika bizden parasını ödediğimiz halde F-35 programından niye çıkardı? Güya S-400'leri aldık ya. 2. F-16'ları niye vermiyor? Bize verilmeyen F-16'lar niye habire Yunanistan'a veriliyor? Ya yaklaşık 40 kadar, bak notunu almışım değil mi? Ekranda baktık.
Evet.
40 kadar F-16 Yunan basının iddiası Ukrayna'ya verildi. Onaylandı. 3. Türkiye Cumhuriyeti'nde yapılan bütün darbelerin arkasında 28 Şubat dahil kim var? Rusya mı var, Amerika mı var?
Süleyman Soylu'nun bizzat açıklaması var Amerika ile ilgili.
Daha bir şey demiyorum.
Öyle değil mi? Ellerini çek, kanlı ellerini.
Ya kişiler üzerinden git. Ben sana onu demek istiyorum.
Direkt Amerika...
Kişiler üzerinden gidersek burada Ahmet, Mehmet bir sürü isim sayarız.
Heh. Yok hayır. Şimdi meseleye...
Biz politikalar üzerinden gidelim.
Şimdi yani NATO ve Amerika'ya Türkiye'nin İçişleri Bakanı bu şekilde konuşuyorsa şimdi yani bir faydasını gördük mü?
Tam zamanı. Tam çıkmanın zamanı.
Şunu sorayım sana.
İrade beyan etsin. İrade beyan etsinler.
Bir faydasını gördü mü Türkiye?
1952'den beri NATO'dayız.
Peki bu ısrar niye o zaman?
Hiçbir faydasını görmedi.
Hani devam etme ısrarı neden?
Ama faydasını görmediğini de söyleyeyim de millet demesin sonra şu faydası vardı.
Hı.
Kıbrıs Barış Harekatı'nda Türkiye Cumhuriyeti Kıbrıs'taki kardeşlerinin o EOKA zihniyetinden, onların tecavüzünden, tacizinden, zulmünden kurtarmak için bir barış harekatı, bak barış harekatı kapsamında bir harekat yaptı. Amerika bize ambargo uyguladı. NATO bize ambargo uyguladı.
Evet.
12 Eylül'de bir sürü masum insan hem oradan hem oradan fark etmez asıldı. Bu ülkede gençleri asıldı. Ne oldu?
Almasın cebimden.
Amerika ne dedi? Bizim çocuklar başardı. Onların çocukları başardı.
Benim de ama cebimden.
Onların çocukları başardı. Bütün darbelerde aynı şekilde NATO'nun parmağı var. Türkiye Cumhuriyeti Libya'da bir hamle yapacak. Yapamazsın. Niye? NATO'nun çıkarlarına ters. Afganistan'a habire ordu gönderdik. Afganistan silah. George Soros demişti ki benim o kadar çok zoruma gitmişti ki. George Soros'un bak söylemidir bu. Soros biliyorsun.
Hı hı.
Çok zoruma giden bir Soros'un söylediği bir kelimeydi bu. Türkiye'nin en iyi ihraç malı askeri demişti. İstediğimiz yere sevk ediyoruz.
Şimdi oraya geleyim.
O yüzden bize hiçbir faydası yok.
Şimdi NATO'nun bize hiç faydası oldu mu?
Evet.
Yok dedin değil mi?
Yok. Net.
Şimdi bizim oradaki konumumuz ne? Niye varız? Yani sadece NATO'nun en güçlü askeri yapısı Türkiye değil mi?
Türkiye var. Evet. En başta tabii Amerika'nın da aynı şekilde var.
Hı.
Sonra Türkiye vesaire geliyor. Evet.
Bizim konumumuz orada sadece bundan mı ibaret?
Bizim konumumuz NATO'da, biz
Yani konumumuz nedir NATO'da? Niye varız? Yani amaç neydi? Niye devam ediyoruz?
NATO'da doğru düzgün bize söz hakkı verilmeyen bir ülkeyiz. Sen Finlandiya'yı onaylamazsın, diretirsin İsveç'le beraber. Adamlar bir şekilde bir şeyler yapar. Hiçbir şey yapmasa düğmeye basar. Yer altında depremdi bilmem neydi bunları yapar. Sen Finlandiya'yı onaylamak zorunda kalırsın. Adamı öyle bir hale getirirler. NATO dediğin şu anda Türkiye'yi tamamen, bak Türkiye NATO'da Müslüman bir ülke ya. Bu adamların Müslüman ülke saygısı yok. Bu adamlar Müslüman ülke hasbelkader Türkiye'yi almışlar. Niye? Sovyet tehdidi. Aman Türkler Sovyetlere yanaşmasın. Efendim şöyle olsun böyle olsun gibi nedenlerden dolayı o giriş de çok sıkıntılı bir giriş. Kore'ye asker gönderiyoruz. Meclise sormadan, meclise tezkere kararı çıkarmadan Menderes hükümetinin bana göre en büyük yanlışlarından biri. Kore'ye asker gönderiyoruz. Ondan sonra bizim ödülü şey oluyor. NATO'ya alınmamız oluyor 1952'de. Biz hasbelkader bir zorlama ve bir gerekçe üretilmeden doğru düzgün, yani neymiş Sovyet tehdidi? Ya böyle bir şey olur, Sovyet tehdidi. Sovyet tehdidi var. O beğenmedi Sovyet tehdidi. Milli mücadele döneminde bir bakın bakalım Türkler milli mücadeleyi bizler kimlerle verdik? Bir bakın ya, inceleyin bakalım kim bize destek oldu.
O zaman bu ilk başta Sovyet tehdidi, bugün Rusya tehdidi olarak
İşte öyle ona sığınıyorlar. Amerikancıların genel özelliğidir bu. Nasıl korkutuyorlar biliyor musun vatandaşı? Şimdi vatandaş da bazı arkadaşlarla tartışıyoruz böyle. Hani bu konularda kesinlikle şey yapmıyorum. Çok fazla anlamayan insanlar. Ama hep şunu öğrenmişler o ana akım medyanın yüzünden. Ama hocam öyle diyorsun da biz NATO'dan çıkarsak işte Rusya bizi perişan eder. İşte Amerika falan hepsi daha fazla bize saldırır. Daha ne saldıracak ya? Daha ne yapması lazım ya? Zaten seni kuşatmış. Dışarıdan kuşatmış, içeriden kuşatmış. NATO üsleriyle kuşatmış. Bak bir tane fotoğraf var Allah aşkına.
PYD'yi PKK'yı destekli.
ABD 2'yi verin ya. Sayın Reji lütfen ABD 2'yi verin.
Evet. PYD'yi PKK'yı destekleyen Rusya mı?
Ne yapacak? Tır dolusu silah veriyor.
Çin mi?
Tır dolusu.
Hayır, yani Rusya değil biliyoruz.
<laughs>
Amerikan bayraklı gemileri görüyoruz.
Tır dolusu silahlar gidiyor değil mi?
Denetlemeye gelen Amerika Genelkurmayı.
NATO silahları. NATO silahları çıkıyor. Bugün bak çok enteresan bir ihanet anlatayım sana o zaman.
Bir de sadece Amerika değil değil mi orada?
PYD
Yani onu da açalım.
şimdi sana çok enteresan bir ihanet anlatayım.
Yani hani sen
PYD, YPG Amerika tarafından orada Eğit Donat projesi çerçevesinde eğitilirken tank savar füzeleri eğitimleri veriyor. Bak şimdi PYD, YPG, Amerika. Bu arada ABD 2 de gelirse Sayın Reji, ABD 2 tank savar eğitimi veriyor. Tank savar eğitimini verdiğinde de kimse şunu sorgulamıyor. Diyor ki bu eğitimi biz diyor IŞİD'e karşı veriyoruz diyor. Güya YPG, PYD IŞİD'e karşı eğitiliyor, tank savar eğitim veriyor. Kimse de şu soruyu sormuyor. Yahu IŞİD'in tankı mı var? Öyle bir şey olabilir mi ya? Neyin tank savar füzesini veriyorsun sen? Çok açık ve net kurduğun korsan örgüt Türkiye'ye karşı bir mücadele verecek. Türkiye'de tankları var, bilmem neyi var, devleti var. IŞİD'in tankı mı var? Adam diyor ki yok diyor, bak o kadar salak yerine koymaya çalışıyor ki. Biz diyor o eğitimleri diyor, tank savar eğitim füzelerin şeylerini PDPG IŞİD'e karşı kullanması için veriyor. IŞİD'in tankı yok ki. Bu nasıl olacak? Şimdi bak bunları görmemiz lazım. Bakın Asım Bey, bir harita var orada. ABD Türkiye'yi adım adım kuşatıyor. Güneyden, batıdan ki batı tamamen batı cephesi çok tehlikeli olmaya başladı. Güneydoğu'dan, aşağıdan aynı şekilde büyük bir kuşatma içine almış durumda. Tabii şimdi orada bir yer var ama bu biraz eski bir şey. Kırım, orada Kırım var. Kırım normalde tamam, o biliyorsun Rusya şeyinden sonra Kırım'daki NATO şeyi geri çekildi. Şimdi bak Gürcistan'da böyle ufak tefek şeyleri var. Daha önce de oldu, Güney Osetya mevzuları çıktı biliyorsun. Rusya müdahale etti. Müthiş derecede şu anda dört taraftan Türkiye'yi kuşatma altına almış bir Amerika var, bir NATO var. Bu müttefiklik ilişkisine sığmaz. Yunanistan'da müttefik, Türkiye'de müttefik. Ama nasıl olacak? Şimdi bak benim elimde bir belge var. Şimdi bak tam da o müttefiklik ilişkisine sığmaz dedim ya. Hani bazı arkadaşlar bunu görsün. Yunanistan'a bize verilmeyen F-16'lar çatır çatır hem de son modernizasyon seviyesi, Viper modernizasyon seviyesiyle Yunanistan'a verilen silahlar bu şekilde verilirken
Bu arada bizim F-16'ların hani miadı dolmuş F-16 yeniden revize edişimizi de yasaklamış Amerika.
şey burada işte not aldık ya, sana ekran öncesi söyledim. Bak şey gelsin, NATO 3 gelsin.
Değil mi? Tekrar onu hatırlatalım. Sen şimdi hani diyorsun ya, hayır, sen şimdi Yunanistan'a F-16 veriyorlar diyorsun.
Daha büyük şeyler söyleyeceğim şimdi. NATO 3 gelsin.
Biz var olan parasını verdiğimiz F-16'ları istediğimiz gibi kullanamıyoruz bile yani.
Modernizasyonunu yaptıramıyorsun. Öyle düşün. Yeni F-16 almak istemiyor Türkiye. Daha fazla yeni F-16 almak istemesinden çok mevcut F-16'ların modernizasyonunu yaptırmak istiyor.
Evet.
Bak şimdi orada bir belge var. Çok önemli bir belge. Şimdi bak bu belgeye göre NATO'daki üye ülkelerin külfet paylaşım oranları. Yani NATO'nun yükünü çekiyor, tamam mı abi? Külfet paylaşım oranları. Neymiş? 2021-2024 önümüzdeki yıl planlanan külfet paylaşım düzenlemesi.
Evet.
Türkiye kaçıncı sırada? Görüyor musun orada? Sende de var herhalde o notlar.
Var.
Türkiye 8. sırada. Bak birinci sırada Amerika Birleşik Devletleri. Tamam normal. Ben ne dedim sana? NATO demek Amerika demek eşittir. Sonra Almanya geliyor. Sonra İngiltere geliyor. Fransa, İtalya, Kanada, İspanya, Türkiye 8. sırada. Bugün Türkiye 8. sırada NATO'nun külfetini çeken Türkiye hakkı olduğu halde mevcut F-16'ların modernizasyonunu dahi Amerika'ya yaptıramıyorken Yunanistan 15. sırada, bak külfet sırasında. Yunanistan 15. sırada ama Yunanistan hem F-16'ları alıyor, çok enteresan. Hem sürekli bu arada 2-2, 2-2, 2-2 veriyorlar. Mevcut Viper modernizasyon son seviyedeki F-16'ların hepsini şu an Yunanistan'a konuşlandılar. Bak onların bir kısmı Girit'e konuşlandı, bir kısmı Limni, orada Anajet üssü karargahı var Yunanistan'ın. Limni adası bize çok yakın. Oraya konuşlandı. Şimdi bak bunları tek tek Yunanistan böyle dağıtıyor. Ya bize bunlar verilmezken Yunanistan'a nasıl veriliyor?